Nefes. Harikasınız. Çok güzel. Obliques. Hadi bakalım. Nefes. Nefes al. Ver. Çok güzel. Devam. Kal burada, kal, nefes ver. Burada nefes al, kalk. Ver nefes, uzat kolları. Tekrar nefes al ve uzat kolları. Tekrar nefes al ve nefes ver, geri at. Al, ver. Al, ver. Tekrar. Nefes al, ver. Çok güzel. Al, ver. Harikasınız ve etiket mi? Evet, devam. Ver. Sağ nefes. Sol nefes. Tekrar sağ. Şimdi. Kal burada, kal. Aç iyice dirsek. 1, 2, 3, 4, 5. Yukarı. Şimdi dizimizi büktük. Nefes aldık ve ver yukarı. Çok güzel. Ve bıraktık. Şimdi. Evet, şimdi hemen diamond yapıyoruz. Son iki. Son. Şimdi iki kez nefes al. Ver. Al nefes ve ver. Al nefes. Al nefes ve ver. Al nefes, al nefes ve ver. Al nefes. Sık iyice kalçayı. Nefes. Çok güzel. Çek kendine, uzat. Çek kendine, nefes. Süpersiniz. Şimdi burada iki kez nefes al ve ver. İki kez nefes al. Ver. Evet, iki kez nefes al ve ver, uzat kal. Pardon. Evet, tamam, bitiriyoruz o zaman. Evet, bacakları açtık. Burada bunu artık yapabiliyorsunuz zaten. Nefes al, nefes. Celalettin İpek Bayrak sizlerle birlikte olacak canlı canlı hanımlar. Ekran başında olun. Hemen geliyorum.